Böyle geziyor yürüyor değil mi evin içinde hep sürekli?
Aynen yani düşüyor, kalkıyor.
Dışarıda çıkamıyor.
Dışarı çıktı. İşte bakamıyorum yani yüzüne baktıkça ağlamak geliyor. Çok mutlu. Hadi git ablaya git. Sahra doğduğunda hiçbir şey yoktu. 9 ay sonra falan Sahra mikrosefali teşhisi koyuldu. Ondan sonra güneş alerjisi ortaya çıktı. Yani güneş alerjisi var. Yandı güneşte. Yani 1 yaşından beri hastanelerdeyiz. 3 yaşında karaciğerini kaybetti. Şu 4 sene önce falan da cilt kanseri teşhisi koyuldu. Yani 4 yıldır yüzünde sürekli SCC tümörleri çıkıyor. Onlar alınıyor. Yani nakiller falan dahil 26-27 ameliyat geçirdi Sahra. Ve şu an yüzünde bir tümör var. Yani bunun da alınması gerekiyor. Doktor, tedavi. Yani kesin çözümü varsa eğer tedavi edebilecek bir yer bu. Yani tedavi olması gerekiyor. Ya da en azından ameliyat olup rahatlaması gerekiyor. Çünkü bu yani şu çıkan şey onu çok zorluyor. Çok ağlıyor. Kendini ifade edemiyor, ağrısını söyleyemiyor. Sadece ağlıyor. Yani sen ne kadar anlayabilirsen o kadar anlıyorsun onu. Hep İstanbul'daydı bizim ameliyatlarımız. Yani Ataşehir'de. En son ameliyatında Pendik Medikal Park'ta oldu. Ve şu anki ameliyatı orada da yapamıyorlar. Yani hep özellerdeydi ameliyatları. Ya onlar da biliyor tekrar çıkacağını, artık biz de biliyoruz tekrar çıkacağını. Hani şunların bir sonu ne zaman var onu bir tek Allah biliyor. Çıkıyor ama yani sürekli çıkıyor. 2 ay önce oldu, tekrar çıktı. Yani rahatlaması için en azından hani ağrısının dinmesi için yani şu an şu şey onu çok zorluyor ve içeride daha büyüğü var. Yani bu seferki tümör bu zamana kadar çıkanların en büyüğü. Ve en kötüsü. Çekilen MR sonucunda öyle gösteriyor. Hem maddi hem manevi yok artık. Yani artık son nokta. Maddi olarak da yok, manevi olarak da artık bittik. Çünkü her defasında böyle bir doktor araması, bir doktor koşturmacası. Gidiyorsun hani hastanelerde işlemleri yaptırıyorsun, şu yapıyorsun, bu yapıyorsun. Doktorlar diyor ki ameliyata gerek yok. Yani bunu söyleyen çok doktor oldu. O hani bu şekilde gözünün önünde durduğu zaman sen çaresizsin, o seni bitiriyor zaten. Yani yapabildiğin bir şey yok. Sadece bekliyorsun, araştırıyorsun ama sonucu yok. Yani en azından hani bu şeyler çıktığında gidip hani sıkıntısız ameliyat olabileceği bir yer ya da bir doktor.
Başka hiçbir şey değil. Çünkü her seferinde hani bunun stresini yaşamak insanı bitiriyor. Ben her yüzünde bir şey çıktığında acaba nerede yaptıracağım? Acaba bunlar yapacak mı? Acaba burası yapacak mı? Yani sürekli bu sıkıntıyı yaşıyorum. Gitmediğim yer kalmadı benim. İstanbul'daki bütün hastanelere gittik biz. Hepsine. Antalya'ya gittim. Yani Sahra'nın bundan önceki yarasında yani dosyasının, resminin gitmediği yer kalmadı gibi bir şey. Ben gönderdim, etraftan gönderdiler. Herkes araştırdı. Sahra'yı gören, fotoğrafını gören hani biz bunu yapamayız ya da burada yapamayız. Aldığımız tek cevap bu.
Buna dokunmak istiyorlardır ya. Bak bak bak.
Sizi sarılmak istiyor sana, öpmek istiyor.
Allah Allah, bak ya.
Yani böyle çıkmak.